Yunanistan, dünyanın gözü önünde insanlık suçu işlemeye devam ediyor. İzmir'in Seferihisar ve Dikili ilçe açıklarında Yunanistan Sahil Güvenliği tarafından beş yüz seksen sekiz düzensiz göçmen Türk karasularına geri itildi. Sahil Güvenlik Komutanlığı Seferihisar ilçe açıklarında iki yüz kırk düzensiz göçmenin geri itildiğini tespit etti. Türk Sahil Güvenliğince kurtarılan düzensiz göçmenler arasında işi organize ettiği iddia edilen beş kişi yakalandı. Aynı bölgede Yunanistan unsurlarınca uluslararası sularda hareketsiz bırakılan yolcu motorundaki iki yüz elli iki düzensiz göçmen de Türk Sahil Güvenlik ekipleri tarafından ölümden kurtarıldı. Yine farklı zamanlarda ve üç farklı yerde Türk karasularına geri itilen doksan sekiz düzensiz göçmene Türk Sahil Güvenliği yardım elini uzattı. Kurtarılan ve yakalanan beş yüz seksen sekiz düzensiz göçmen işlemlerin ardından İl Göç İdaresi Müdürlüğü'ne teslim edildi. Gözaltına alınan beş şüpheli hakkında yasal işlemlerin sürdüğü öğrenildi. İzmir'in Foça ilçesi açıklarında da düzensiz göçmenleri İtalya'ya götürmeyi planladıkları iddiasıyla gözaltına alınan on şüpheliden altısı tutuklandı.